İşte.
Dın diyor oğlum. Aa. Aa ananı sikeyim.
Ben de ananı sen ananı sikim. Ne?
Oğlum bu ne? Lan uç. Oğlum kulağım kapandı lan. Lan basınç geldi lan. Uçağa bindim de yükseldim gibi oldu şu an bir valla. Gürültü engeli sikim ben.
Arkadaşlar bir kendine müzisyen kutu açılımı küfür edit yapar mısınız? Bir üç dakikalık.
Nasıl ya?
Buradan kutu açacağız diye.
Bu olacak iş değil bu. Ben niye basınç yiyorum oğlum şu an?
Anamızı babamızı bırakmadı.
Vallahi diyorum basınç yiyorum şu an. Dışarıdaki sesler kesildi şu an. Sesler şu an kesildi ama bayağı kulağımda Yiğitan neyle geldin amına koyayım? Gel bununla geri.
Yiğitan amam yazıp duruyor. Yiğitan arabaya binme.
Ya of kanka beni offline'a attı ya.
Yi... Oğlum bunun pervanesi yok. Bunu nasıl bindin?
<laughs>
Ali bir daha davet atsana server invite.
Atayım kanka.
Aklım çıktı Yiğitan. Ne yapıyorsun ya? Harbiden çok çok geçmiş olsun. Bir de adam devam da etti yani. O saatten sonra hani devam da etti.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Az daha kel kalıyormuş. Devam edelim şeye. <laughs> Ya oğlum seni Allah belanı. Sikmeyeyim galiba.
Oğlum Allah aşkına ciddi yapak ya şunu.
Tamam hadi.
Koskoca G T A beş.
<laughs> Lan düzel lan. <laughs> Ya ananı sikeyim kanka ne oldu? Sen helikopteri mi vurdun? Niye öyle oldu havada?
A ya o ananı avradını dur.
Ne diyeyim amına koyayım arabaya? Sen
Dur ben çekeceğim, dur ben çekeceğim.
Tamam dur. Tamam çek. Aaaa! Lan! Siyah.
Aman ha aman bak saç, muro bunlar benim en değer verdiklerim.
Mesela oğlunu alıyorlar böyle dağa kaldırıyorlar.
Vallahi adam götünü keser.
Denizaltıyı da nereye park etmişim amına koyayım? Sığıya, sığıya çekmişim.
Ananı satayım.
Ne yapıyorsun abi?
Dur dur Kuzi tamam.
Oyunda beni bas.
<laughs>
Şimdi size şey yolluyorum, durun.
Sen diyorum ya dışarının sesini aldım diye.
Sen şu an beni duyuyor musun?
Lan duyuyorum duyuyorum dışarının sesini aldım diyorum ya.
Vay orospu çocuğuna bak.
Ananı sikim bu bilgisayara bağlanmış. Dur lan.
Ya yine anamıza küfür etti of ya.
<laughs> Bu D C'deymişiz oğlum şu an.
Sen bilgisayardan mı duyuyorsun beni?
Ali gitti sesim bir dakika.
Bilgisayara bağlanmış.
Basınç yiyorum şu an Ali. Kaptan pilotumuz konuşuyor. Şu anda Sabiha Gökçen'den havalandık Ali şu an. Bu ilk şeyi yiyorum. İlk çıkıştaki basıncı yiyorum. Öyle düşün yani.
Cyber nerede? This is your captain speaking diyorsun.
Oğlum bu nereden ayarlanıyor bu ya? Onu bir çözeydik. Siker ben kutu açılımı kutu açılımı yapmıyorum arkadaşlar ya. Böyle bir kutu açılımı olur? Böyle bir şey mi olur ya? Kafama taktım millette nasıl gözüküyor bendeki şeye bak ya. Vallahi tüm modum moralim de şeyim de düştü ha.
Beraber yapak bir patlatak bir video.
Muhammed amca da çiğ köfte yoğurmak istiyorum
Harbi iyi.
He?
valla.
Ben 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 de amcayla diyor.
Ciğer.
E, ciğer çiğ köfte yoğurmak istiyorum diyor.
Çiğ köfte, çiğ köfte. He.
No vere vere ama bikin no.
<laughs> Lan, lan, lan,
Konuş konuş biliyor, yapalım de baba. Söyle Kürtçe söyle.
Mehmet amca.
Biliyor mu?
Biliyor biliyor söyle sen.
La kuzu, kuzu ama tam tam e, şivikin la e, video mahale
He. Ya Mehmet amca, ez kurbana bibin ya.
patlar patlar.
Yerim ha.
<laughs> Tamam babam yaptık burada primi de yaptık yani onu söyleyeyim.
Ee, map'te benim olduğum yere gelsenize.
Eclipse Tower'a götür beni. Arabamı alıp öyle gideceğim Ali'nin ya. <laughs> Oğlum şunu düzgün sür lan.
İşaretle. <laughs> İşaretle.
Çok geç kalacak yoksa.
Ha yok gideriz, gideriz bir şey olmaz.
Kuzey jeti şu şeye indirebilir misin? O yola.
Nereye? Ha indirdim gel.
Yola otoyola. Tam otoyola indir, önündeki izliyor seni şu an. Önümüzden indir. Kuzey'i takip et. Sağlı git.
Ya senin kafanı sikeyim oğlum.
Kanka.
Kaldırım geldi kaldırım.
Ya oğlum vallahi bitiremeyeceğiz. Amına koyayım, görevleri bitiremeyeceğiz. Eray tamam tamam, bizde kış arabası var, dur.
Lan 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 sikecek mi? Anasını sikeyim. Görev buymuş değil mi? Yaraktan kaçmak. Hadi. Buradan Ace'le geçeceğiz hadi.
Oğlum server'ı nasıl bulabiliyorlar ya?
Anlamadım ki.
Ananı sik.
Görüntü.
Hayda. Bir dondu sanki.
Kızı bir sohbet.
<laughs> Öyle işte Mert abim yani.
Kardeş kamerayı biraz ortalarsan hani.
Ha.
Kamerayı
Abi şimdi oturduğum yerde sıkıntı var biliyor musun?
Evet. <laughs>
<laughs> Kamerayı istemiyorum ya. <laughs> Böyle idare Allah'ına kurban abi ya. Yok abi.
fınınınının falan oluyor. Bak şöyle oluyor. Yana araba geldi ışıklarda bize. Vınınınınınının falan, tabi egzoz megzoz var orada, şey var. Ferit'ten şöyle bir ses geliyor. Wow! Şunu var ya. Vınını wow! Öyle bir şey kalıyor. Bak vallahi diyorum ya. Vallahi öyle enteresan. Çünkü önden ayrı ses, arkadan ayrı ses geliyor arabada. Ben harbiden daha hani görmediğim şeylerden biri yani. Egzoz değil lan sadece, işte motordan da geliyor bundan. Ayrı böyle ön arka ayrı bir şey geliyor. Combo oluyor, anladın mı böyle? Doğru, böyle anlatılmazsam da. Doğru, biraz anlatımda şey oldu ama hani onu şey lan öyle. Oğlum ben niye korktum lan? Oğlum sıçradı zannettim lan üstüme.
İki döner yirmi bir bölü iki yani on buçuk T L oluyor. Sonra buradan sadeleştirince de döner beş nokta yirmi beş oluyor. Ayran da yirmi beş kuruş oluyor.
Yok.
Peki ben bir şey sorabilir miyim Kira? Burak?
Sor tabi.
Sen nasıl ne akla yani dönere bilinmeyen diyorsun? Biliyorsun işte döner, ayran. Ayran döner yani.
Bilemezsin. Ama ne ek?
E ne o zaman ayranı da bilinmeyen yap.
Bile, tadı nasıl bilemezsin.
<laughs>
Oğlum vardı ya, ben beş buçuğa
Arkadaşlar.
Bana Bitcoin. Dum beni bir arama. A Aa! Aa! O Ali! Ali Kerim nerede? Sıcak su getir Ali! Ali! Ali bana bir şey yapıyor! Ali! Ali sıcak su getir! Ali ne oluyor? Ne oluyor? Ulan te... Ulan ne yaşanıyor şu an?
Kemal'i
Onda da deli motor sesi onda da var. O da eski. O da eski şeyle hacimli motorlardan şöyle bir ses çıkıyor. Ona öyle bir...
Bayağı büyük.
New Drug ne oluyor abi? Çıplak mı söyleniyor? Aynen, herkes toplanıyor, beş tane erkek. Soyunuyorlar. Gitarlar elinde, gitar kapatıyor genital bölgeyi. Oğlum manyak mısın? Nu metal, nu metal.
Bu arada bu arada
Olacak. Bir taraf böyle önünde.
Dik olan önemli değil o kadar canım.
Onu da bundan koy ya.
Koyayım mı?
Seninle bana çıkmayacak.
Bu ne kadar?
Okutturalım bakalım.
Kulaklık, klavye, mouse zaten on bine falan çıkarsın yani. on bin değil, altı bine falan çıkarsın.
Bura niye o kadar? altı yüz elli iki lira.
Abi seninki dik mi? Ya şimdi değil desem ayrı bir sıkıntı. Anladın mı yani? Şu an değil. Yani yatay helikopteri geri koy, denizaltı ile gidelim.
Oley! Oley!
Ya sizin kafanızı sikeyim.
Ya sen kötüsün ya.
Gelin gelin karadan başka bir şey çağıramam amına koyayım.
Kanka sizin götünü sikeyim. Sizin se- helikopter sevdanız yüzünden ben size ekran yedim ya.
Ya ya nasıl ekran yedin?
Yok açılmıyor oyunum şu an.
Ali gel, Ali gel.
Ama böyle askeri tipler falan var full her yerde. Biz partiden kaçıyoruz. Adamın villasına gidiyoruz. Etrafa bakıyoruz. Paralar, uyuşturucular vesaire var.
Oo uyuşturucu varsa ben kaçar.
Ben de kaçar. O işe girmem. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Alo! Lan bir durun lan, yapmayın bir lan. Lan oğlum bir yapmayın, bir yapmayın. Şurada bari F P S oynayayım. Lan beni bir araba buradan kurtarsın. Allah aşkına beni bir araba kurtarsın. Oğlum atlayamıyorum da. Beni al buradan, al.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Beni al, beni al, beni al. Heh buradan.
Geliyorum, sen almaya geliyorum.
Oğlum arkadaşlar bu nasıl bir olayın içine düştüm ben ya. Oh.
Arabaya binmen daha mı kötü oldu sence?
Gel gel invite attı gel.
Ben bunun filmini izledim.
Bu Epic Games olayından sonra böyle mi oldu oyun oğlum?
Human Centipede.
Sakın hiç kirlenme. Sen hep böyle kal. Böyle kal.